Tuğrul Bey, tekrar e, Selanik'teyiz. Daha önce e, TÜRSAB Workshop ile gelmiştik. Şimdi kısaca e, turizmle ilgili bilgileri biliyoruz zaten. Sizden almıştık daha önce, yayınlamıştım. Kısaca Atatürk'ün evini e, bir e, bize yenilendikten sonraki haline o gün e, fırsat bulamamıştık. Tanıtırsanız, anlatırsanız sevinirim.
Evet, e, biliyorsunuz Atatürk Evi yaklaşık on üç ay süren bir restorasyon sürecinden geçti. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılındaki Büyük Selanik depreminden sonra en kapsamlı retro-, restorasyon çalışması yapıldı. Restorasyonu, e, Marmara Üniversitesi, İzmir dokuz Eylül Üniversitesi ve İstanbul Fatih Üniversitesi, e, işbirliğiyle Bilgili Holding, e, gerçekleştirdi. on altı Ağustos'ta ev ziyareti açıldı. bir Ocak'tan e, bugüne kadar, e, Atatürk Evi'nin ziyaretçi sayısı, e, yetmiş bini aştı. E, on Kasım'da yaptığımız törene katılan, e, vatandaşlarımızın sayısı iki binin üzerindeydi. Biz saymayı iki binde bıraktık. E, bu arada Yunan makamları çok destek oldular, çok yardımcı oldular her bakımdan. Biliyorsunuz, e, evin etrafındaki sokakları kapattılar.
Evet.
Biz de bu sayede, e, tabii bu kadar büyük sayıda insan Atatürk Evi bahçesine giremeyeceği için, e, iki tane kapalı devre televizyon sistemi kurduk. E, sokağa yayın yapabildik. Ses düzeni, e, keza, e, kurduk. E, çok güzel bir tören oldu. Çok anlamlı bir tören oldu. E, Atatürk Evi'ne ilginin giderek arttığını görüyoruz. Restorasyon süreci diğer yandan devam ediyor. Atamıza ait bazı, e, eşyaların, e, sergilenmek üzere müzeye getirilmesi, e, söz konusu. E, dolayısıyla çalışmalar sürüyor.
Harika. Bir e, geçen konuşmamızda tabii e, bize aksettirdiğiniz e, off the record bir rehberlerin bilgilendirilmesi. Ondan da bir parça söz edebilirsiniz. Sanıyorum faydası olur. Ee, yanlış hatırlamıyorsam o konu önem ka- kazanmıştı sizin için.
Evet, e, evet, e, restorasyon süreci ve restorasyonda neler yapıldı, neler, e, yapılmadı, yapılamadı. Çünkü biliyorsunuz iki bin on yılında iki bin, e, Yunan hükümeti tarafından, Yunan devleti tarafından, e, bina, e, modern milli miras ilan ediliyor.
Evet.
Mesela bugün binanın boyandığı renk dış cephe, e, olduğu için, e, Yunanistan tarafından karar verilmiş, onay verilmiş, e, bir renk.
Onay veriliyor.
Dolayısıyla bu tip tarihi mekanlarda yapabilecekleriniz, yapamayacaklarınız belli. E, renkler, mesela ben rengini örnek verdim.
Anladım.
Neden daha pembe değil?
Evet.
Neden daha koyu değil? <laughs> Neden daha açık renk değil?
Evet.
Yani birçok, e, bu konuda eleştiriler de geliyor, beğeniler de.
TÜRSAB kanalıyla rehberlere bu tip bilgileri aktarmakta yarar var. Doğru bilgi aktarsın tabii.
Evet, evet. Bu bilgilerin paylaşılması önemli. T C Selanik Başkonsolosluğu Facebook, sayfamızdan. E, biz Atatürk Evi'nin bilinmeyenleri diye bunları düzenli olarak yayınlıyoruz. E, ne şekil, neler var şu anda, neler yapıldı, neler olacak, bundan sonra neler e, yapılacak. Sonuç itibariyle binanın tapusu bizde, e, daha da geliştirilecek. Tabii konu Atatürk olunca e, yaptığınız hiçbir şeyden yüzde yüz memnun olmanız mümkün değil.
Mümkün değil.
Ama bir yerde çizgiyi çizmeniz gerekiyor. Her zaman yapabileceğinizden daha iyisini, bundan daha iyisini yapabilir miydim e, diye düşünüyorsunuz. Ve şöyle olacak, ben diyorum ki ilerleyen günlerde her zaman daha iyisi yapılacak.
Daha iyi. Çok teşekkür ediyoruz bu kısa söyleşi.